Yani işe girememek veya girmediniz, başarısız olduğunuz mülakatta başarısız mısınız? Hani 2 metreden düşmek farklı, 20 metreden farklı. Ama yine de günün sonunda hayattaysanız, <laughs> hayatta kalmışsanız mesela bırakma yani, gurur meselesi haline getirme. Bir yerden elendiysen rica et, geri bildirim versinler. İşte bir musibet büyüktür bin nasihat meselesi. Tamam. Selamlar dostlar, hoş geldiniz. Başka bir video ile karşınızdayım. Bu videomuzun konusu şu şekilde. Nedir? Şimdi herkes böyle sektöre girmeye çalışıyoruz değil mi? Sektöre girdik yetmedi. Yükselmesi var, iyi bir firmada bulunması var, iyiden daha iyiye gitmesi var değil mi? Yani bitmiyor ki o şey, mücadele, yarışma, ilerleme serüveni. En azından biz yani kendimizi geliştirmeye çalıştırdığımız için, ilerlemeye çalıştığımız için vesaire sürekli bir derdimiz oluyor. Burada şöyle bir şey var. Acaba şurada başka bir yere gitsem bunu düzeltebilir miyim? İşte oraya gittin, orada başka bir şey mutlaka çıkacak. Çünkü insan böyle şey yaptıkça artık detaylar önemli hale geliyor arkadaşlar. Yani mesela bu web servislerinde de böyledir. Teknik olarak da böyledir. Normal kendi kendine uygulama geliştiriyorsun değil mi? Detaylar, işte test yazmak, bir değişkenin isimlendirmesi o kadar önemli midir? Bilmem. Ama biraz daha firma büyük hale geldikçe artık her atılan adım ona göre sorgulanıyor. Değil mi? İncelenmesi gerekiyor. İşte sadece Ahmet atsın diye değil de Ahmet bir şey yapıyorsa Mehmet de onu sorguluyor. Ne bileyim, araya belki başka bir zincir daha giriyor falan. O yüzden bu her zaman hayatta, yani genel olarak dünyevi bir kuraldır bu aslında. Ne kadar böyle siz de şey yaptıkça, ilerledikçe diyelim, artık detaylar veya detay dediğiniz şeyler belki de detay olmaktan çıkıp biraz daha sizin için önemli bir hale geliyor. Şimdi bu nereden nereye geldi konuya? Yani şunu demek istiyorum. Bu hayatımızın her alanında böyle. Ama ben bu videoda şunun için karşınızdayım. Etrafımdan görüyorum çok fazla. Hani böyle öğrenci olduğu için işe alınmıyor, sektör tecrübesi olmadığı için işe alınmıyor falan. Ya konumuz şey bu arada. Hani işe girememek veya girmediniz, başarısız olduğunuz mülakatta başarısız mısınız? Hani böyle, çünkü ben gerçekten böyle bir yanılgı var bence. Gidiyor orada adam eleniyor, tamam mı? Yani bir şey oluyor. Sonda eleniyor, ilkte eleniyor, fark etmez. Veya 10 kere başvuruyor, 10 farklı yere başvuruyor. 10 kere hepsinden de eleniyor. Sonra bunaltıya giriyor. Doğal olarak diyeceğim. Ya karakter meselesi doğal olarak diyeyim, neyse. Şimdi ben çünkü biraz farklı düşünüyorum bu konularda. Her etrafımda da hani bu şekilde bir iletişim sürdürmeye çalışıyorum ama gerçekten hani içimden gelerek, gerçekten de düşüncelerim böyle ve hayatımda da hani insanın söylediğiyle ne bileyim karakteri de kendi şeyi de yaptığı da aynı olmalıdır ya. Tutarsız olur, çelişki olursa şey olur, iki yüzlük gibi bir şey olur o. Kendim gözlemlediğim kadarıyla gerçekten de hani o şekilde de hareket ettiğimi gözlemliyorum, etmeye de çalışıyorum diyeyim. Ama her zaman şunu çok fazla, şunun peşindeyim. Başarısızlık, düşmek, ne bileyim hata çok büyük bir nimet. Çok büyük bir tecrübe. Yani gerçekten. Çünkü ya tabii burada ne kadar düştüğünüze göre de değişir. Ne bileyim 2 metreden düşmek farklı, 20 metreden farklı. Ama yine de günün sonunda hayattaysanız, <laughs> hayatta kalmışsanız bir şekilde belki bunun için şükretmek gerekiyor ve tamam süper düştüm demek ki hani bu yoldan gitmemem gerekiyormuş. Veya işte bu yolda tamam da şu ekipmanım eksikmiş, o yüzden düştüm gibi bir bilinç oluşacaktır en azından. Bu da çok güzel bir nimet bence. Tabii ki gönül ister ki bunu en başta düşmeden öğrenelim ama nedir o? İşte bir musibet büyüktür bin nasihat meselesi. Tamam.
Abi her firmanın her an, tamam mı? Hani bir firmanın her an değişiyor beklentiler. Sizin de değişiyor, değişecektir. İsterler, beklentiler, ne bileyim baktığınız kriterler. Çünkü olay bu. Veyahut da şöyle bir şey var arkadaşlar. Günün sonunda bu işe alımlar hep bir mücadeledir, bir rekabettir. Yani o an sizin kısmetinize öyle denk gelmiştir. Ahmet'le Mehmet'i koy yan yana. İşte Ahmet çok iyi birisidir. Ama Mehmet bir tık daha iyidir ya. Bir şey vardır. Ve elenirsiniz. Çünkü Mehmet önce alır sizden. Sen başarısız mısın? Ahmet başarısız mı bu noktada? Hayır. Bunlar böyle belli formülleri olan şeyler değil. Veyahut da mesela bir firma da değil. Yani sizce bir yazılımcı X firmasına çalışıyor diye veya X, hatta geç firmayı X title'ında, X unvanında senior diye mesela başarılı mı? Hayır. Bunlar çok farklı şeyler. Bunların hepsi böyle ayrıca masaya yatırabileceğimiz, uzun uzun belki konuşabileceğimiz konular. Gerçekten öyle. Farklı video fikirlerim var benim de. Belki hani bu noktada seyrederiz hep beraber ama ben sadece şunu demeye getiriyorum size. Sürekli kısmet çok ciddi bir faktör. Evet ama hani şans deyin, fark etmez. Neyse hani kim ne diyorsa kesinlikle herhangi sadece bir şeyden, yani işte Ahmet şöyle, Ahmet şu title'da, Ahmet şu firmada, Ahmet ne bileyim şöyle bir video çekmiş. Hayır. Yani bir kişinin bir hareketi kesinlikle onun hakkında size doğrudan fikir veremez, vermemeli. Kendi hayatınızda da uyarlayın ama bunu. Yani ben başarısız oldum şuradan veya 10 yerden başarısız oldum. Eyvah. Hani başarısız mıyım? Hayır, alakası yok. Çünkü o an ya farklı bir senin önündeydi ya da farklı bir arayış vardı. Mesela çok güzel bir örnek vereceğim. Çok gerçekçi bu arada. Ha. Hani motive, bu video şey falan değil böyle. Kendi şahsi düşüncelerimdir. Motive falan konuşması değil. Onu söyleyeyim. Ya bu arada etrafında çok kişi görüyorum ama bununla ilgili şeye de geliyor. Böyle modu, insanın doğal olarak hani modu düşüyor, gitti bir şey oluyor falan, gerek yok. Öyle bir şey gerek yok. Ne örneği vereceğim? Şunu vereceğim. Mülakata siz dersiniz ki, mesela işte backend'çisiniz veya frontend'çisiniz diyelim. Diyorsunuz ki mülakatta, çok güzel de bir şey. Yani gerçekçi de bir örnek bu arada. Ya ben sürekli işte backend'çiler için yeni endpoint'ler yapmak istiyorum. Yeni servisler yazmak istiyorum diyorsun. Yeni bir şeyler tasarlamak istiyorum sürekli diyorsun. Frontend'çi için yeni sayfalar yapmak istiyorum vesaire. Yani böyle sürekli yeni bir şeyler yapmak vesaire. Orada arkadaşlar gerçekten de ne bileyim gün sonunda bir firma var. Evet ama belli bir arayış da var. Mesela işte büyük bir firma olsa bile 5-6 farklı ekipte arayışı vardır. Ve bu ekiplerde öyle pozisyon olmayabilir. Ve haliyle sizi belki hiçbir şey, hiçbir sıkıntı yok ama sizi kurduğunuz bir cümleden dolayı hani olumlu bir şey olsa bile eleyeceklerdir. Çünkü günün sonunda işe alımcı da, yani firma da seni mutlu etmek durumunda. Ne bileyim böyle alacağı sonra mutsuz olacağı, içeride onu mutsuzlukla uğraşacak, motive etmeye çalışacak, işte gidecek mi gitmeyecek mi falan, belki işte mutsuz olacak, 2-3 ay sonra gidecek. Kimse böyle bir şey, böyle bir elemanı almak istemez. O yüzden günün sonunda arayışlarla sizin karakteriniz de uyması lazım. Belki fazla heyecan, farklı bir çalışma isteği bile karşılıksız gelebilir. Çok ciddi söylüyorum bunu. Böyle ütopik falan bir şey söylemiyorum. Hasılı kelam böyle bir yerlerden elendikçe direkt başarısız olduğunuzu veya yetersiz olduğunuzu akla getirmekten ziyade farklı şeyler düşünün. Çünkü bunu şey olarak tekrardan belirtiyorum.
İşte motivasyondur gibi gibi demiyorum. Zaten şunu da belirteyim bu arada. Hep böyle farklı şeyler düşün de hiç peki işte çuvaldızı kendimize batırmayacağız mı? Hayır. Yetersizlikten dolayı da eleniyor olabilirsin. Ama diyorum ki çok hani çalış, elinden geleni yap, üstüne koy. İşte bu tarz ne bileyim güzel tecrübeli kişilerin videolarını dinle, neyi eksik yapıyorsun onlardan geri bildirim al, tamam mı? Eksiklerini keşfetmeye çalış yani. Gerçi mesela bırakma yani, gurur meselesi haline getirme. Bir yerden elendiysen rica et, geri bildirim versinler. Özellikle büyük bir tık kültürü olan, profesyonel, dikkat eden iletişime, ilişkiye falan bir firma ise mutlaka değerlendirecektir. Efendime söyleyeyim. O yardımcı olamıyorsa veya bir, ya arkadaşlar burada bireyler de çok önemli. Hani bir firma var harika ama öyle bir ne bileyim mülakat yapan olur. İşte HR olur, teknik insan olur, tamam mı? Mülakata giren herhangi bir pozisyonda bir kişi. Onunla ilgili belki bir şey vardır, bir eksik yan. Yahut da o gün kötü günündedir. Bunlar çok böyle ya sen bize ne masal okuyorsun demeyin. Bunlar çok sürekli yaşanan olaylar. Şey yani böyle çok ütopik şeyler falan değil bunlar. Sürekli gördüğümüz ettiğimiz meseleler. Yani direkt böyle şey haline getirmeyin olayı. İşte ben şurayı istiyorum giremedim bak ne kimler kimler girdi mesela. Hani insanda ego bir yandan da bir şey vardır ya, böyle bir kıskançlık falan da vardır ya, alttan alttan böyle gazlar sizi. Benim bu süreçlerde gördüğüm bir noktada şu, sürekli böyle altın vuruş. Yani yeterince yırtınmamak. Yeterince böyle gerçekten çabayı vermemek. Mesela ben bunu da görüyorum. Tamam hani belli bir vizyonunuz, belli bir kaliteli arayışınız olacak mutlaka. O zaman böyle bir tane liste çıkaracaksın. Artık günümüzde bu listelerde var, ne bileyim çok fazla Twitter'ı takip edin. Yani çok fazla topluluk, yazılım topluluğu çok fazla gelişti, gelişiyor. İnanın bundan 5 ay öncesi farklıydı, 1 yıl öncesi farklıydı, 2-3 yıl öncesi çok daha farklıydı. Şey açısından böyle kaynakların çoğalması bakımından çok ciddi diyorum. Artık bu firmalar bellidir yani, bunları takip edin. Bunlar da neyse, bu şimdi firma seçimi kriterlerine giriyor. Buna değinmeyelim. Ayrı uzun bir konu. Hani neye göre firma seçiminiz? Bunu ayrı video yapmak istiyorum. Ama siz de lütfen şey yapın. Nasıl hani bu video ile beraber yararlı oldu mu? Neyi eleştiriyorsunuz? Nasıl videolar gelsin? Ne soruyorsunuz? Sorunuz varsa bana ne üzerine konuşmamı istersiniz? Bunları yazın yorumlarda ki ona göre içerik üretelim. Belli bir listeniz olacak tabii ki. Ama o liste dar bir liste değil. Yani şu an gerçekten sağlam bir araştırılsa böyle gerçekten çalışılmak istenecek, işte kendinizi geliştirebileceğiniz falan. Türkiye'de şey yok yani 10, 15, 20 gibi komik rakamlarda, bu kadar az rakamlarda firma yok. Veya sürekli top firmalara, zirve firmalara falan oynamanıza gerek yok. Çünkü oralarda harika, yani harika değil, öyle zaten mükemmel de değil veya başka bir yerde çok daha başka şanslar olabilir arkadaşlar. Hani tekrardan vurguluyorum. Bir firma demek veya bir firmada çalışmak demek, oraya girebilmek demek başarı değildir ve aynı şekilde oraya girememek, oradan elenmek veya o ayarda belki birçok birden fazla firmadan elenmek de başarısızlık değildir diyeyim. Ama tekrardan vurguluyorum. Bazı şeyler tekrar düştü ama bunlar önemli. Bunları vurgulayalım ki hani videoda yanlış anlaşılmasın. Tabii ki şunu demek istemiyorum. Onlar hatalıdır, sen değil. Kendine aynada bakma, aynaya bakma yani. Sende bir şey yoktur demiyorum. O da olmaz da hani demek istediğim şey sadece bunalıma girmene gerekiyor. Değmez ya hani.
Üstüne 1-2 tuğla daha koy, dene. 2-3 tuğla daha koy, dene. Baktın zaten olacak. Sektöre girmek gerçekten çok kolay. Çok kolay. Bunu çok net bir şekilde söyleyebiliyorum. Çok aman aman yıllar da gerektirmiyor diyeyim. Ama mesela sadece sektöre girmek de değil, hep ayrı konular birbirini çağrıştırıyor diyelim. Seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle yorumları bekliyorum. Eğer faydalı bulduysanız işte beğenip paylaşırsanız biz de motive oluruz. Ona göre daha güzel bir şekilde ilerliyoruz diyeyim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.